<sighs> Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle bir şey söylemiş bir de mübarek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi deyince yani böyle bir istihraç yapmış. Enteresan bu da tabii. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinde olan evliyalar, Efendimiz kalbinde yani kalbi Muhammedi gibi ahlakını oraya taşımış. Mümkün mertebe tabii. Bizim kulluğumuza dair Resul-i Ekrem makamına kimse yetişemez. Hiçbir peygamber bile yetişemez. O ayrı bir konu. Ama ahlak olarak ahlak-ı Muhammediye geliyor. Evliyaullah'ın bütün çalıştığı o yani. Kalbi Muhammediye gelen kalpler de var her asırda. İşte onlar diyor 60 ile 70 sene arasında yaşarlar. Daha fazla yaşamazlar. Böyle söylüyor. Bundan fazla yaşıyorsa o daha önceki başka bir peygamberin kalbindedir. O da güzel tabii canım yani. <laughs> Bir peygamberin kalbinde olalım yeter ki. Ama kalbi Muhammedi çok enteresan bir bilgi bu da. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinden istihraç etmiş onu. Ümmetimin ömrü 60 ya da 70 senedir diye söylediği üzerine. Şeyhimiz 90 sene yaşadı tabii mübarek. <laughs> Ama Allahu Teala hamd sena ediyoruz biz. İyi ki 90 sene yaşamış, yoksa biz yetişemeyecektik. <laughs> Onun için Allah'ın Celle Celaluhu muradı neyse biz onu isteriz Rabbimizden Subhanahu ve Teala. Onun takdirde biz razıyız ama bize bırakılırsa tabii Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne bir saniye fazla ne bir saniye eksik. Allah'ın izniyle. Onun yolundan ne bir santim bu tarafa ne bir santim bu tarafa. İnşallah ayrılmayalım. Onun nuruyla kalplerimiz dolsun inşallah. Gerisi boş. Hayat öyle de geçiyor, böyle de geçiyor. Kuru ekmekle çay da içsen de geçiyor, döner yesen de geçiyor yani bu. Tamam mı? Gerisi sorun değil. Allah ile olmak mevzu yani. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizi razı olduğu kullardan eylesin. Ondan başka ne varsa onların hepsinin hevesini kalbimizden silsin Rabbimiz. Amin. Ve selamun selim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.